Kişi bana almış olduğu hediyelerden dolayı icra davası başlatmış.
Ben döverim. Ben vallahi döverim, yok. Döv, ben çok net döverim yani.
Eski sevgiliye gönderilen hediye parası icrası herkesin dilinde.
Benden uzak Allah'a yakın olsun yani, ne diyebilirim ki?
Benden aldığı sevgi haricindeki hiçbir şey istemem.
Ankaralı bir kadın, Kayserili bir adam. Bu ikili internette tanıştı ve sevgili oldu.
Keşke en başından öyle bir ilişki olmasaymış.
Uzak mesafe ilişkisiydi. Yani normal olmayan davranışları sebebiyle sonlanmak zorunda kaldı.
Bu ikili üç aylık birlikteliğin sonunda ayrıldı. E bundan bize ne diyeceksiniz ama onları Türkiye'nin gündemine taşıyan bir olay yaşandı aralarında. Adam kadına ben sana hediye aldım diyerek kadının evine yüz kırk bin liralık haciz gönderdi.
Saçmalık ya. Ne yapmış ki? Ev mi almış, arsa mı almış, araba mı almış, ne yapmış?
Epilasyon aleti almış.
yüz kırk bin lirayı hesaba katınca evet isterim herhalde.
Midesizlik. Vallahi ben göndermem. Bir daha da şeytan görsün yüzünü derdim.
Haksız yere ben hesaplarıma, arabalarıma ve maaşıma haciz geldi. Bunu ben hani baskı altında olduğum için ödedim.
İkisi de birbirini biraz dolandırmış gibi aslında. üç ayda yüz kırk bin lira neden harcıyor?
Ben istemediğim halde birçok hediye, birçok kez banka hesabıma para gönderimi, çoğunu istemediğim şekilde ısrarla yaptı.
Biraz mantıksız geldi bana da yani biri bana istemediğim bir şekilde hediye yollasa ya da I B A N'ıma para atsa hani geri atarım ben.
Beyefendi ben de Kayseriliyim, rica ediyorum. Dünya ülkeleri dahil neresi olursa olsun asla ve katta verilen hediye alınmaz, parası istenmez, hacize de gidilemez.